Bu gençlik, bu gençlik olduktan sonra Türkiye'nin sırtı gelmez. Hiç endişeniz olmasın. Saygıdeğer konuklar, değerli yol arkadaşlarım, Esenyurt'un demokrasiye ve atılıma hasret kalmış kıymetli insanları, ya gençler bir sürpriz yapmış, hayırdır?
Sayın Genel Başkanım, sürpriz olması için anons et.
Evet. Valla gençler memleketin durumuna teşhisi koymuş. Oyun bitti. İkincisi de deva hazır. Türkiye'nin devası hazır. Konuyu özetliyor. Sağ olun.